Beşinci hadisi de okuyup bugünkü dersimizi bitirelim inşallah. Ve an Abdullah ibn Amr radıyallahu anhu kâl Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem El muslimu men selimel muslimune min lisanihi ve yedihi vel muhaciru men hecere ma nehallahu anhu. Hâzâ lafzul Bukhari. Ve li Muslim kâl İnne raculen se'elen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem eyyül muslimine hayrun? Kâl men selimel muslimune min lisanihi ve yedihi. İmam Buhari ile İmam Müslim rahimehumallah tarafından nakledilmiş bir rivayet Abdullah bin Amr radıyallahu anh'tan gelen. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurmuş ki Müslüman, Müslümanların dilinden ve elinden selamette olduğu kimsedir. Vel muhaciru, muhacir de Allah Teala'nın nehyettiği şeyleri terk eden insandır. Vel muhaciru men hecere ma nehallahu anhu. Bu İmam Buhari'nin lafzıymış. İmam Müslim de olayı şöyle naklediyor. İnne raculen se'elen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Bir adam aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e sordu. Eyyül muslimine hayrun? Müslümanların hangisi daha hayırlıdır? Hangi Müslüman daha hayırlıdır? Buna cevaben Efendimiz buyurdu ki aleyhissalatü vesselam men selimel muslimune min lisanihi ve yedihi. Müslümanların dilinden ve elinden salim olduğu, selamette olduğu insandır. Bu da aslında bir İslami yaşantıyı, mümin prototipini son derece veciz bir şekilde özetleyen bir hadis. Müslüman o kimse ki diğer Müslümanlar onun elinden ve dilinden kendilerine bir zarar gelmeyeceğinden emin olan, emindirler. Bu en hayırlı Müslümandır. Müslümanların en hayırlısıdır. Soruya Müslim, İmam Müslim'in varyantında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın soruya verdiği cevap bu. Diğer insanların elinden, dilinden ve elinden selamette olduğu insandır. Bu bir hayat düsturu aslında. Toplumsal yaşantıyı gözünüzün önüne getirin.
Birlikte yaşadığınız insanların dilinden ve elinden size bir kötülük gelmeyeceğinden emin olarak yaşıyorsunuz. Kapınızı kilitlemeden yatıyorsunuz. Çoluk çocuğunuzu komşunuza rahatlıkla emanet edebiliyorsunuz. Malınızın, çoluk çocuğunuzun, namusunuzun başkaları tarafından haleldar edilmeyeceği konusunda bir itminan yaşıyorsunuz. Daha önce zannediyorum nakletmiştik bu Bosna Hersek'teki Osmanlı'nın ticaret mahkemesini. Ahmet Cevdet Paşa merhum oraya bir ordu teşkili için gittiğinde Osmanlı Ticaret Mahkemesi'nin hakimi, kalemi, efendim savcısı 3-4 kişi toplanıp geliyorlar paşanın yanına. Diyorlar ki paşam bir maruzatımız var. Buyurun diyor. Diyorlar ki biz buradaki ticaret mahkemesinin üyeleriyiz, çalışanlarıyız. Bu mahkemenin kapatılmasını istiyoruz. Hayrola niye diyor? Çünkü diyorlar 3 senedir bu mahkeme burada açık. Biz devletten maaş alıyoruz ama ne gelen var ne giden var, ne davalı var ne davacı var. Bizim aldığımız para haram. Bu mahkemeyi kapatın, bizi de başka bir yere nakledin. Ahmet Cevdet Paşa şaşırıyor tabii. Soruşturuyor. Gidiyor Bosna esnafına soruyor. Burada nasıl alışveriş edersiniz? Nasıl muamele edersiniz? Bir toptancıya gidiyor. Tezakirde bu geçiyor bu hadise. O da diyor ki esnaf gelir bize, ihtiyaçları neyse alır, yükler arabasına, iki pusula yazarız, biri onda kalır, biri bizde kalır. Adam alır gider. Sonra sattıkça onu bize öder. Yahut bizim paraya ihtiyacımız olduğunda tahsildar çıkarırız. Gider alacaklarımızdan paraları toplar getirir. Peki adam inkar etmez mi aldığını? Olur mu öyle şey diyor. Bir insan aldığı şey nasıl inkar eder? Böyle şey olur mu? Bilmiyorum, adamın dünyasında böyle bir şey yok. Bir adam aldığı bir şeyi nasıl inkar eder? Peki adam ölse ne yaparsınız diyor Ahmet Cevdet Paşa. Kolay diyor. Bizim ona verdiğimiz pusula onun veresesi terekesinden çıkar. Veresesi getirir bize öder varisleri. Hiç böyle inkar eden olmadı mı şimdiye kadar? Olur mu beyim diyor öyle şey.
1910. 2010. 100 senede şimdi Avrupa'nın en büyük mahkemesini yapmakla övünüyoruz. En büyük adliye binasını yapmakla övünüyoruz. Bir zaman bizim yaptığımız mahkemeler, adliye binaları işsizlikten kapanıyordu. Memurları bizi buradan alın diyordu. Şimdi Avrupa'nın en büyük mahkeme binasını yapmakla övünüyoruz. Nereden nereye? Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain ve elhamdülillahi rabbil alemin.